Kırık camlar, çürümeye yüz tutmuş tahtalar. Burası T R T'nin bir dönem en çok sevilen dizilerinden yedi numaranın çekildiği tarihi köşk.
O zamanların sevilen bir diziydi. Çocuklar falan herkes, eşim falan sürekli izlerlerdi o diziyi. Ben gezdiğimde burayı biraz böyle ne bileyim güzel duygular hissettim. O bahçede otururken kilimlerin üzerinde oturuyorlardı, ailecek sohbeti bir şeyler yapıyorlar, yiyorlardı.
Günaydın.
Günaydın.
Nasıl geçti geceniz?
Rüzgar gibi geçti.
Yedi gencin hikayesini anlatan yedi numara iki bin ve iki bin üç yılları arasında yayınlandı. doksan üç bölüm sürdü.
Yayınlandığı döneme damgasını vuran yedi numara dizisinde karakterler kadar dizinin çekildiği mekanlarda izleyicilerin ilgisini çekmişti. Dizinin on üç bölümü İstanbul Üsküdar'daki bu köşkte çekilmişti. Ancak o köşk bugünlerde kaderine terk edilmiş durumda.
Mekan ideal. Özel efektler şahane.
Cansu.
Akşamları incin top oynarız hep beraber. Bence kesin tutalım. Armağan şuna bir şey söyle ya.
Tamam, Tamam.
Zaten içteki duvarları, tavanları, o şeyler hep çökmüş aşağıya. Ben burada kapı açık olduğu zaman bir ara gezdim ben burayı. İçinde de gezmek de biraz tehlikeli. Merdivenleri çıkarken falan böyle e, zor çıkıyorsunuz. Tamamen pejmürde hale gelmiş.
Dizi bittikten sonra bir süre market olarak kullanıldı köşk. Birkaç yıl önce satıldı fakat ne birisi taşındı ne de onarıldı.
Ya izin alamıyorlar. Daha önce de oran market oldu, işte market kapandı. Kimse ilgilenmediği için herhalde izin alamıyorlar büyük ihtimal.
Hem dizinin hayranlarının hem de Kandilli'de yaşayanların köşkün önünden geçtiklerinde içi burkuluyor. Daha fazla zarar görmeden onarılmasını istiyorlar.
Sahibi varsa bakımını yaptırsın, yaptıramıyorsa başka bir çözüm üretsin yani.
Bu halde kalmasın değil mi?
Kalmasın tabii canım.